Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için evde kolaylıkla yapabileceğiniz Ramazan pidesi tarifi vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Hamurunu yapmaya başlayalım. bir su bardağı ılık süt, üç su bardağı ılık su, bir pakette maya ekleyip çırpalım. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuz ekleyelim. Yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlayalım. Un markasına göre farklılık göstereceği için unu eklerken dikkatli bir şekilde ekleyelim. Hamurumuz yumuşak ama ele yapışmayan kıvam haline getirelim. Daha sonra üzerini kapatıp bir saat kadar mayalandırmaya bırakalım. Mayalandıktan sonra havasını alıp tezgahımıza serelim. Daha sonra hamurumuzu iki parçaya bölelim. Bir hamurumuzu alıp pide boyutunda açalım. Tepsimize koyup daha düzgün bir şekil verelim.
Daha iyi kabarması için üzerini kapatıp otuz dakika bekletelim. Daha sonra diğer hamurumuza da aynı işlemi yapalım. otuz dakika bekletmiş olduğumuz hamurumuzu parmaklarımızla pide şeklini verelim. Şekil verdikten sonra üzerine yumurta sarısı sürelim. Üzerine daha sonra isterseniz çörek otu veya susam serpebilirsiniz. yüz doksan derecede üzerleri kızarana kadar dikkatli bir şekilde pişirelim. Diğer hamurumuza da aynı işlemi yapalım.
Fırından çıkardıktan sonra üzerine tereyağı sürebilirsiniz. Yumuşacık Ramazan pidemiz hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.